Abi şimdi biz içeride çalışıyorduk. Ee, ben pastayı aldım hamur açmaya. Ee, iki, bir iki tane hamur açtıktan sonra bir baktım, e, bir ses duydum, teker kayma sesi. Ee, arkama bir döndüğümde tır üstüme geliyordu. Ben de cam ile içeri koştum. Sonra işte camlar falan patladı. Dışarı çıktık, baktık, her taraf toz duman. Ee, ben büfeye koştum karşıdaki mezeciye. Ee, orada genellikle bayanlar duruyor. Onlar bir şey olmuş mu diye. İki kişi koştuk kasaptaki Ahmet abiyle birlikte. Öyle yani abi. Kısacası yani ölümden kurtulduk.
Peki ne hissettin o anda?
Vallahi abi e, kalbim duracak gibi oldu. Ellerim titredi. Yani bildiğiniz yani kalbim çok hızlı attı.
Evet abi. Konuş. Erdoğan lazım. Vallahi şimdi bir çatı var onu. Ee, çatı altı metre ama hafif böyle üstünde şey var. E, meyde.
Sen nasılsın? Sağ olun. Çok şükür. İdare ediyoruz. Elhamdülillah aleyhisselam. Elhamdülillah aleyhisselam.
Teşekkür edeceğim. Söyle size.